4050 4060 17 Şubat'ta çıkacakmış. Onun kaynağı nere? Emin misin? Ya olabilir. Olabilir de ben hiç öyle bir kaynak görmedim. Tek radar yazmış. Bakayım abi. Ya olabilir, dediğim gibi çıkabilir. Bilmiyorum yani. Bilmediğim için. Hiç duymadım. Ama Tekradar da sikko bir marka değil. Ama üzücü bir şey söyleyeyim şimdiden. İstediğiniz kadar ucuz olmayacak büyük ihtimalle. Çünkü 4060 olarak çıkmayacakmış galiba. 4060 Ti olarak çıkacakmış. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. 3060 upgrade etmeye gerek var mı? Hiç gerek yok. Donanım Arşivi videosu işe yaramadı. 24K'daki kartlar hemen 21'e indi. Şu an 24-25 çekmişler. Ya uzun vadeye bakmak lazım. Evet işte. Yani çünkü hepsi burada indirim yaptığını demiştim zaten. Aynı şey demiştim. Hani marketing o. Hepsi burada yaptı veya diğerlerini yaptı. Yani bir günlük inme inme değil. Yine alan aldı. İyi oldu. Yine de hani video işe yaradı mı yaradı mı, alan aldı yine de. Hani ellerinde ucuza, hani 24'te yerine 19'a alan, 5000 TL daha ucuza alan çok insan var. Hani yine de hayvan gibi yardımcı oldu mu? Oldu. Kafi açıkçası. Hemen abone olun.